Ayrılık kaygısı çocukta bağlandığı kişilerden ya da sevdiği oyuncaklardan uzaklaşamaması olarak görülebilir. altı ay ile üç yaş arasındaki ayrılık kaygısı aslında normaldir. üç yaştan itibaren çocuk ayrılığın geri döndürülebilir olduğunu kavrar ve ayrılığa daha az tepki vermesi beklenir. Ayrılık kaygısı yaşayan çocukların en sık gösterdiği belirti anne ve babalarıyla uyumak istemek. Çocuktaki ayrılık kaygısı anne ve babanın tutarsız davranışlarından ya da aşırı baskıcı olmalarından kaynaklanabilir. Ebeveynler çocuğuna karşı net olmalı. Çocuğun yanından ayrılıyorken nereye gideceğini ya da ne zaman geleceğini çocuğuna tatlı bir şekilde anlatmalı. Çocuk uyurken ya da oyun oynarken çocuktan kaçarcasına bir yere gitmek, onu habersiz bırakmak bu durumu tetikleyebilir. Aynı zamanda çocuğun kaygı düzeyi de bu duruma etken. Özellikle çocuğun sıfır iki yaş döneminde annesiyle ilişkisi bu konuda önemli. Ebeveynler özellikle okul ya da kreşe gittiğinde çocukların ayrılık kaygısı yaşadığını fark edebiliyorlar. Öncelikle bu tarz değişiklikler olduğunda çocuğun adaptasyonu için belirli bir süre tanınmalı. Aceleci olunmamalı ve çocuk üzerinde baskı kurulmamalı. Hadi büyüdün, artık korkmana gerek yok, okula gidebilirsin gibi söylemler çocuğun kaygısını artıracaktır.